Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Red Ball dörtte size çok garip bir şey göstereceğim. Ben bu oyunu çok eee üstüne oynamıştım, bitirmiştim zaten. Mağaralar falan, uzay, ay savaşları hepsini bitirmiştim. Size şimdi çok garip bir şey göstereceğim arkadaşlar. Birazcık yapması zor. Eee Red Ball eee dörtte Yeşil Tepelere gelip ikinci bölümü oynuyorsunuz arkadaşlar. Şurayı bir geçelim. Direkt göstereceğim şey eee az sonra göstereceğim. Şuraları yapmamız lazım hemen. Şu yıldızları yıldızları kaçırmayalım. Şunu öldürelim. Ne yapmaya çalışıyorum ben yani, neyse. Lan. Bunu görmediniz. Direkt namusuyla oynamayacağım. Ya şu garip şey kutu gitmesin işte. Şimdi yıldız alıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi ee, heh. Bu gördüğünüz zıplanan çubuk var ya, şu çubuk. Bunu işte götürmemiz lazım arkadaşlar. O çukur var ya, şurada bir tane çukur var. Oradan atmamız lazım. Bak arkadaşlar, bunu attıktan sonra ne çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Ee, yalan mı değil. Bu galiba e, bu bu Red Ball dördün yapımcısının ölen kedisiymiş. Böyle bir tane şey girmiş oyuna. Ben ee, gidiyorum. Sonraki bölüme geçeceğim. Çok garip değil mi ya? Bu arada ben falan yapmadım zaten. Yap, yapmaya çalışsam da yapamam bunu. İsterseniz deneyin, Red Ball dörtte ikinci bölüm. Uy. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.